Büyükçekmece'den gelen Yusuf kardeşim aracında enjektör problemi var. Enjektörünü Uşak'ta yaptırmış.
Afyon'dan. Evet, Afyon.
Afyon'da pardon. Afyon'da yaptırmış.
Nazar pompalı.
Yaptırmış. Ee, enjektör yapıldıktan sonra araç üç bin devirden sonra motor arıza yakmaya başlamış. Enjektörcüyle görüşmüş. Enjektörcü yedek bir enjektör daha göndermiş. Lakin aynı sorun yine devam etmiş. E, atölyemize geldi. Biz de bizim enjektörleri taktık. Sorun çözüldü. Lakin eski pul deneme amaçlı takmıştık. Pul kaçırıyordu. Şimdi pullarını sıfırlayıp tekrar takıp tekrar teste gideceğiz. Ama sorun çözüldü. Şimdi testten sonra tekrar videosunu paylaşırız. Dediğim gibi araç üç bin devirden sonra motor arıza yapıyordu. Genelde bu sorunla karşılaşıyoruz ve genelde de bu enjektörü yaptırmayla da çözülmüyor. Ee, sorunun ne olduğunu kesin olarak biz de bilmiyoruz. Muhtemelen araç enjektör seçiyor veya kaçırdığımız bir nokta var. Ee, üç dört tane takım enjektörü değiştirip sorunu anca öyle çözebiliyoruz. Bazı sağlam enjektörü takıyoruz, aracı dahi çalıştırmıyor. Farklı takıyoruz, onda farklı sorun çıkıyor. Derken derken en sonunda bir tanesi tutuyor. Tuttuğu zaman da öyle bırakıyoruz. Daha hiç ellemiyoruz. Sorun ciddi. Cam da yakıyor. Şimdi bir enjektör yapmak, yaptırmak on liradan başlıyor.
on bir bin beş yüz verdim işte.
on bir bin beş yüz verdim, evet. on bir bin beş yüz. Çetin abi de on bir bin beş yüz vermişti. İşte sorun bu. Lakin bu iki enjektörü de cihaza bağladığınızda iki enjektörde de hiçbir sorun gözükmüyor. Tüm değerler normal. Ama araca taktığınız zaman üç bin devirden sonra motor arızayı yakıp bazen stop da edebiliyor. Böyle bir sorun var. Bir başka sorun da aracın çekiş düşüklüğü, yakıt tüketiminin artması. Bunlar da yine aynı. Bu sorunu henüz çözemedik. Enjektörcülerle de çözemedik. Sadece ben elimde üç beş tane takım enjektörüm var. İşte bu tarz sorunu olan arkadaşların enjektörleri tek tek o takım enjektörleri deneyerek artık araca uyumlu olanı denk getiriyoruz. Şimdiye kadar hep denk getirdik. Geldi. Mutlaka bir tanesi oldu. Çok ilginç bir durum. Çalışan Albea'nın üzerinden söktüğümüz enjektörü bir farklı Albea'ya taktığımız zaman aracı dahi çalıştıramıyoruz. Bir başka bozuk olan arabadan aldığımız enjektörü farklı bir Albea'ya taktığımız zaman saat gibi çalışıyor. Hiçbir sorun da çıkarmıyor. Yani bunun bir izahatı yok. Bilimsel olarak ben de bilmiyorum.
Aynen.
Enjektörcüler de bilmiyor zaten. Ha, enjektörcüler ellerinden geleni yapıyorlar. Makineye bağlıyor. Artık o kullandıkları makinenin ayarını mı bilmiyorlar? Veya orada bir ayar mı yapamıyorlar? Veya araca tanıtmada mı bir sıkıntı yaşıyorlar?
Aynen.
O şu an kimse bilmiyor. <clears throat> Enjektörcüye sorduğunuz zaman ben elimden geleni yaptım diyor. Tüm değerleri sizin gözünüz önünde sunuyor. Hatta listeyi çıkarıp veriyor.
Ama aracınız olmuyor. O zaman da bir anlamı kalmıyor, bir hükmü kalmıyor. İşte böyle mağduriyetler yaşanıyor. Araçtan soğutuyor insanı. Yusuf Bey'in soğuduğu gibi.
Aynen, ben soğudum. Ben soğudum.
<laughs>
Ya sağ olsun Abdullah Usta enjektörleri yaptı.
Şimdi en baştan anlat.
Dört tane. Bak bunlar.
Ar- arabada ne, ne, ne vardı da sen enjektörcüye gittin?
Sonra bunlar arızalanmasını yaktı. Aradım ben. Dedim böyle böyle abi arızalanmasını yakıyor. Sonra o tuttu bana bir dört tane daha gönderdi. Böyle. Bunlar da dört tane.
Arabada iki takım enjektörle geziyorsun.
Evet. İki takım enjektör. Bunlar da bağladık biz. Test ettik.
Hı hı.
Bunlar da arızalanmasını yaktı. Sonra Uğur Ustam kendi enjektörlerini taktı. Arabada sorun çözüldü. Yani arızalanması falan yakmadı. Ara, araçta yakıt basınç arızası diyor. Yani yakıt basıncı düşük arızası veriyor.
Mekanik arıza, mekanik arıza diye gösteriyor.
Muhtemelen mekanik arıza diyor. Evet, o da enjektör arızası.
Yani artık muhtemelen üç bin devirden sonra ki yakıt basıncı yüksek, ben öyle tahmin ediyorum. üç bin beş yüz devire geldiği zaman araç normalde basmasının, e, yakıt basıncının basması gerektiğinin iki katı, belki de üç katı fazla bir anda basıyor.
Üç katı.
Ee, öyle olunca da bizim rail hattındaki basınç aniden düşüyor. Düştüğü zaman sistem motorun ya bir yerinin patladığını ya da enjektörün işediğini, motora daha büyük zarar vermemek için motoru korumaya alıyor.
Zaten değiştik. Regülatörü değiştik.
Evet.
Gelelim buraya. Basınç sensörünü değiştik. Sorun gene çözülmedi. Gene çözülmedi, gene çözülmedi. Yani bu araçta böyle bir sorun yoktu.
Ve
Ben sadece araç beyaz duman atıyor diye enjektörleri yaptırdım. Yaptırdıktan sonra bu sorun başladı böyle. Arızalanmasını yakmaya.
bir de arkadaşlar şu sorun hep başıma, başıma benim özellikle çok geliyor. Yusuf kardeşimin de de gelmiş. Bu sensörler kolay kolay bozulmuyor ki zaten bu da bizim şeyin değil. Ee, Albea'nın değil bu. Şu da Albea'nın değil. Ama işte Opel grubunun işte uyduğu için takılıyor. Ee, lakin bunlar çözüm olmuyor arkadaşlar. Birçok kişi şunlar, evet, bunlar da Euro dört enjektör.
Çözüldü. Aynen. Euro dört enjektör.
Her zaman dediğimiz gibi e, memesi, memesi altı delikten püskürtüyor.
Aynen. Euro üç, Euro dört muhabbeti.
beş delik değil. Euro üçler beş delik, Euro dörtler altı delik. Neyse toplayalım. Tekrar geçmiş olsun dileyelim.
Evet, sağ ol.
Topladıktan sonra bir test sürüşüne çıkarız.
Aynen.
Orada da bir son kontrolümüzü yaparız. Evet, teste çıktık.
Uğur. Şimdi aracı
Araç üç bin devirden sonra motor arıza ışığını yakıyordu. Şu an onu test ediyoruz.
Sıkıştıramayacağız ki.
Burada da trafik yoğun ama gene diğer yola göre biraz boş.
Neyse, düşük viteste bize sıkıştırırız.
dört yaptığın zaman daha iyi.
elli bin. Şu an elli binde. Yani beş binde. beş binde yakmadım. Zaten beş bine de çık çıkmazsın zaten.
Çıkamaz. Ben çıkamam zaten.
Yok zaten çıkılmaz.
<laughs> Bir de düşük devirde deneyelim bakalım.
İşte ikinci viteste denedim.
Yok. E, dördüncü vites düşük devirde.
Dördüncü vites düşük devir.
E, düşük devirde. E, mesela iki bin, iki bin beş yüz sıkıştır, bir aniden sıkıştırdığın zaman
Tamam, şu an iki bine düştüm.
tamam. Şimdi sıkıştır, dip gaz.
Dördüncü viteste basıyorum.
Şu an yakması lazım. Arızalanması ama yakmıyor. Tamam, şu an, şu an, şu an hiçbir şey yok.
üç bin beş yüz. Bir de gözlemlediğimiz mesela bu enjektörü takıp bu sorunu çözdükten sonra bir iki gün sonra aracın performansı da bir nebze artıyor. Şu anki bu performanstan biraz daha iyi oluyor. İşte hani ne derler, bilim çare, çaresiz derler. Yok yani, bulamıyoruz. Ama işte böyle elinde elimizde dört beş tane yedek enjektör olunca, bozuk dahi olsa, bozuk dediğimiz enjektör bir başka arabada saat gibi çalışabiliyor. Şu an Euro dört meme taktık bu enjektörde. Onu araca taktık ve sorunu çözdük. Şu an elimden geldiği kadar sıkıştıracağım arabayı. Üçüncü vitesteyim. O, burada yol yapım var.
Yavaş.
dört bin. Üçüncü vites dört bin beş yüz. beş bin artık devir kesiciye giriyor. Şu an şu an dört bin beş yüzde arabayı olan patlatana kadar sıkıştırıyorum.
Evet. Şu an dört bin altı yüz, dört bin yedi yüzde. dört bin sekiz yüz rampa çıkıyoruz bu arada. Şu an dört bin dokuz yüz, beş bin olduk. Bu kadar yeter artık. Motoru da patlatmanın bir anlamı yok.
Tabii. Tabii yani. Zaten şimdiye yapardı.
Ya yapsaydı şimdiye çoktan yapardı.
Çoktan yapardı. Ve sorun çözülmüş oldu.
Evet, dediğimiz gibi enjektöründen şüphelenen arkadaşlar direkt enjektör sensör değişimine gitmesin. Sonra çok pahalıya patlıyor. Ve hiçbir enjektörcü de bilmiyor arkadaşlar. Yani biz, bizim başımıza geldi. Yani sorduğumuz zaman enjektörcü finalde bize şunu diyor. Cihaza taktığını, tüm değerlerin normal olduğunu, hatta bize bir çıktı da veriyor. Bundan sonra benim yapacağım bir şey yok diyor. Ve araç o şekilde elimizde kalıyor. Kaç tane aracın bu tarz sorununu çözdüm. Zaten YouTube kanalımda paylaşıyorum. Hatta paylaşmadıklarım da var. Tek başıma olduğum için hem video çekip hem işleri yapamıyorum. Sağ olsun Yusuf kardeşim şimdilik bize yardımcı oluyor. Kameramanlık yapıyor.
Aynen. Yani biz de bilgi sahibi oluyoruz.
Yani biz de paylaşalım dedik. Şimdi muhtemelen hani enjektörcülere de bir şey demiyorum. Çünkü onlar da ellerinden geleni yapıyorlar ama bir yerde bir şey kaçıyor arkadaşlar. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Bir şeyi kaçırıyoruz. Bozuk diye çıkarılan enjektör bir başka araçta çok sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Sağlam dediğimiz enjektör bir başka araca taktığımız zaman aracı dahi çalıştırmıyor. Böyle de garip bir enteresan bir durum var. Evet. Testte de gördüğünüz gibi normalde iki bin beş yüz üç binde motor arıza yakan araba şu an motoru patlattık. Yine de motor arızayı yakmadı.
Evet, şimdi yakması lazımdı ama yakmadı.
Muhtemelen Yusuf kardeşim beş bin devire hiç çıkmamıştır.
Yok, hiç çıkmadım. üç bin deviri göremiyordum, arıza lambası yanıyordu zaten.
Ha, zaten göremiyordun. Ha. Yani istesen de çıkamıyordun.
<laughs> Çıkamıyordum yani.
Evet. Şimdi enjektörü yapan arkadaş, hani tabii bir şey diyemiyorum. O da iyi niyetli. Hatta İstanbul'a yedek enjektör dahi göndermiş.
Enjektör.
Yani buradan da o ustaya da selamlar olsun. Hani bir şeyi kaçırıyoruz. Hani bunu bir araştırmamız lazım. Ben elimden geldiği kadar, elimden bu kadar geliyor. Benim cihazlarım yok. Enjektör makinam yok. Bir şeyim yok. Ama bu şekilde kara düzen sorunu çözüyorum. Artık bunun açıklamasını enjektörcüler yapacak. Ben değil.
Ve araçta duman atma da yok.
Durum böyle.
Yani böyle beyaz duman, siyah duman sıkıştırmaya rağmen o da yok yani.
Yok.
Yani aracın rolantisinde, şuyunda, buyunda hiçbir şey yok.
Tabii. Çalışmasında. Euro dört meme ile bu işi çözdük biz. Bu araç E G R'li bir araç.
Şimdi bazen Euro üç memeyle de çözdüğüm oldu.
Aynen.
Böyle E G R'li. Lakin muhtemelen ona çok dikkat etmedim. Ee, zaten sorun çözü-, çözülünce de araç sahibi abi aman elleme, bu, bu ayar iyi diyor, kalsın diyor.
Tabii.
Hani memesi muhtemelen Euro dörde dönmüştür. Hani Euro üç değildir. Tabii onun şeyini yapamadık. Öyle gidiyor işte. Evet, aracın bak sen geldiğinde bu direksiyon zangır zangır titriyordu.
Evet, şu an titreme de yok. Bırak abi.
Şu an birinci viteste debriyaja da basılı bıraktım.
Hı. Evet, direksiyonda bile titreme yok.
Camlar da şunun da var, o aynanda boşluk herhalde.
Ya o ayna kırık. Ondan titreme yapıyor.
Kırık alttan şey yapmışsın.
Evet.
Evet. Evet, titreme dahi yok yani.
Yani bir de yani revizyonlu enjektörde titriyordu. Bak yani sıfır enjektör yaptık.
Evet. Sıfır enjektörde.
Hatta iki, iki takım enjektör bile yeni olmasına rağmen titriyordu. Bak bu Euro dört enjektöre takınca arabanın bütün sorunları çözülmüş oldu. Ve benim bir aydır, bir buçuk aydır uğraştığımda yanıma kar kaldı.
Evet, şimdi sen konuş. Evet.
Şimdi sorunumu çözdü Uğur abi sağ olsun. Ben bu arızadır yaklaşık bir buçuk aydır tam uğraşıyorum. Tam bir buçuk aydır. Ee, enjektör yaptırmamın sebebi beyaz duman atmaydı. Beyaz dumanı e, atıyor diye enjektörleri yaptırdık. Sonra araba arıza lambası yakmaya başladı. üç bin devri geçmiyordu. Zaten arıza lambası yandı mı araba çekişten düşüyordu. Sollamaya zaten çıkamıyordum. İstanbul trafiği malum. Ani bir hızlanman gerekiyor. Hızlanamıyorsun zaten, arıza lambasını yakıyor, o araba kalıyor. Zaten iyice de bıkmıştım uğraşmaktan. Sağ olsun Uğur abi çözdü sorunu. Şimdi keyifle bineceğim artık arabama.
İnşallah kazasız belasız.
Kazasız belasız.
Aynı aynı sorun, bak sözünü kesiyorum.
Aslında ara...
Aynı sorun Opel Opel grubunda da var. Ben ka- ben kaç tane Opel grubunun şeyini de e, sorununu da aynı şekilde çö- çözdüm buradan.
Evet, aynı motor.
Hani normalde biz Albe Albe harici araca bakmıyoruz ama hani insanlar o kadar mağdur olmuş ki artık adam ta Lüleburgaz'dan kalkıp çoluğuyla çocuğuyla buraya geliyor.
Evet. Evet.
Kimisi işte ne bileyim Kütahya'dan geliyor, kimisi Zonguldak'tan geliyor. Şimdi adama da kalk git diyemiyorsun. Öyle olunca da elimizden geldiği kadar uğraşıyoruz. Orada da aynı birebir sorunun aynısı Opel grubunda da var.
Aynen.
Araç çekmiyor, gitmiyor, motoru arıza yakıyor. Kimisi mesela seninkinde motor arıza yaktığı için sen arızayı biliyorsun.
Ya bunu biliyorum, evet.
Çoğunda motor arıza da yakmıyor.
Yani yakmadım, çekiş düşüklüğü olur.
E, çekiş düşüklüğü oluyor ve bir depo yakıttan adam beş yüz kilometreyi görmüyor.
Zaten arabada yakıt da fazlaydı.
Yani tabii gitmeyince çok yakıyor.
Yani yani yok, yok da yakıyordu yani.
Yani şu an şu an şimdi sen zaten giderken testini de yaparsın.
Arabadan.
Zaten yakıtın da ciddi manada düştüğünü göreceksin.
İnşallah.
Bir iki gün sonra enjektör oturmaya başlayınca da zaten hani bu hep böyle oldu. Diğer araçlarda da böyle oldu. Bir iki gün sonra hani ilk böyle bir kafasında bir soru işareti oldu. Abi çok iyi oldu oldu ama sanki bir tık sanki performans düşükmüş gibi denildi.
Tabii ilk taktığı zaman evet.
Öyle bir şikayet oldu. Ha, ilk taktığım zaman ben hani bir iki gün kullan sonra konuşalım dedim. İki gün sonra olay tamamen bitti.
Tabii.
Bittiğini söylediler. Şimdi muhtemelen şu an zaten sen üç bin deviri, onlar üç bin deviri geçiyordu. Şimdi sen geç geçmediğin için şimdi sana çok çok iyi gelecek.
Yok. Çok çok iyi gelecek aynen.
Birkaç gün sonra da daha da iyi olacak.
Aynen.
Allah'ın izniyle. Evet, bir sorunu da böyle çözdük. Kalın sağlıcakla diyorum.
Teşekkür ediyorum.
Kanalımıza beğeni yapmayı, abone olmayı unutmayın. Yusuf kardeşime hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ediyorum.